Şimdi size çok ilginç bir ayet okuyacağım. Bu ayet ile değerli kardeşlerim, <clears throat> bugünkü hayatımızı bir değerlendirsek bize hidayet olarak yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Ayet Kıtal Suresi. Bir başka adıyla Muhammed Suresi. Bazı Kur'an nüshalarında Kıtal Suresi diye geçiyor, bazı Kur'an nüshalarında Muhammed Suresi diye geçiyor. Evet. 25 ve 28. ayetler peş peşe. İnne, hiç şüphesiz, ellezine, şol kimseler ki, irteddu, mürted oldular. Yani Müslüman olduktan sonra gerisin geriye dönüp kafir oldular. Ala adbarihim, sırtlarının üzerine. Gerisin geriye. Müslümanlıktan sonra döndüler ve kafir oldular. Min ba'di ma tebeyyene lehumul huda, hem de kendilerine hüda yani hidayet tebeyyün ettikten, yani açık seçik belli olduktan sonra yaptılar bunu. Ya neden böyle yaptılar? Çünkü eşşeytanu, şeytan, sevvele lehum, onları ona itekledi, gönderdi. Şeytanlar iki çeşittir. Minel cinneti ve nas. Cinnilerden de şeytanlar vardır, insilerden de şeytan vardır. Onlara sürüklediler bunları. İte kaka götürdüler oraya. Ve emla lehum, onlara ümit verdiler. Böyle yaparsanız şöyle gelişirsiniz, böyle zengin olursunuz, böyle muasır olursunuz, böyle çağdaş olursunuz, böyle modernist olursunuz, bilmem ney, ney, ney. Zalike, bu bi ennehum, şu sebepten oldu. Ha bu çok önemli. Sebebi bilmek, hastalığı teşhis etmek. Neden oldu bu? Bu şu sebepten oldu ki onlar galu dediler. Kime? Lillezine kerihu ma nezzelallah. Allah'ın indirdiklerini, Kur'an ayetlerini yani. Kur'an ayetlerinin içerisinde, vahiy ilahinin içerisinde Allah'ın bize emir, yasak, teşvik, nasihat, yönlendirme her neyse bunlar için dediler.
Galu dediler lillezine şol kimselere ki kerihu kerih görmüş, çirkin görmüş ma nezzelallah Allah'ın indirdiklerini. Değerli kardeşlerim, Allah'ın indirdiği dini kim çirkin görür? Yahudi, Hristiyan, dinsiz, cümle kafirler. Şimdi bu Müslüman olduktan sonra gerisin geriye dönen insanların dönme sebebi nedir? İşte bu Allah'ın çirkin gördüklerini, indirdiklerini çirkin görenlere diyorlar ki, iki nokta üst üste ne diyorlar? Bak burası çok önemli. Ne diyorlar? Şunu diyorlar. Senutiye okum, biz size itaat edeceğiz. Fi ba'dıl emri, işin bir kısmında. Tamamında değil, bir kısmında. Yani şu hayatta yaşarken karşımıza çıkan meseleler, sorunlar, insanlar arası ilişkiler, tanzimat, yönetim, siyaset, ekonomi, hukuk, iktisat, eğitim her neyse. Bu işlerin bir kısmında size itaat edeceğiz dediler. Hepsinde de değil ha, bir kısmında. Bunu söylemeye hakları var mı? Allah'ın indirdiğini çirkin görenlere, Allah'ın indirdiğine ters düşen bu gibi hususlarda Allah'ın dinini, kitabını, peygamberin sünnetini bırakıp da bir insan gavura işin bir kısmında size itaat edeceğiz der mi? Demez. İşte bu yüzden dinden dönmüşler. Vallahu Allah ya'lemu biliyor israrahum içlerinde gizlediklerini. Bu kafirlere biz bu hayat tarzı, yaşama biçiminde, bu dünyanın düzeninde size itaat edeceğiz diyenlerin içlerinde neyi sakladıklarını Allah çok iyi biliyor. Bu Müslüman milletten korktukları için öyle insanlar vardır ki dinden nefret ediyorlar ama söyleyemiyorlar. Fakat ağızlarının kenarlarından o nefret dökülüyor. Bazen Kur'an'a saldırıyorlar, bazen ezana saldırıyorlar, bazen tesettüre, bazen efendim zikire, bazen yani dökülüyor dökülüyor da diyemiyorlar, bir türlü diyemiyorlar biz gavuruz diye. Ama Allah ne diyor? Vallahu Allah ya'lemu biliyor israrahum gizlediklerini. Fekeyf nasıl olacak? Nasıl olur? İzâ teveffethum onları geberttiği zaman. <coughs> Bir su içeyim.
Elhamdülillah. Allah için kızdım ama biraz sakinleşeyim. Fekeyfe nasıl olacak? İzâ teveffetum vefat ettirdiği zaman, canını aldığı zaman, geberttiği zaman dedim, ondan geri vazgeçiyorum. El melaiketü melekler, canlarını alacağı zaman bu adamların nasıl canlarını alıyorlar? Yadribun, vura vura. Vucuhehum, yüzlerine yüzlerine vura vura. Ve edbarahum, sırtlarına, dübürlerine, arkalarına vura vura. Artık neyle vuruyorlarsa, nasıl bir demir sopa mı, bir kamçı mı, bir yumruk mu neyse, vura vura diyor Allah. Açıkça söylüyor. Yadribune vucuhahum ve adbarahum. Yüzlerine ve sırtlarına vura vura. Bunların canlarını aldığı zaman durumları nasıl olur onların? Zalike bu bir şu sebepten ki. Bak bunun da sebebini söylüyor Allah. Söylüyor Allah. Her şeyi söylüyor Allah. Uyarıyor Allah. Yol gösteriyor Allah. Merhametli Allah. Açıklıyor ki düşmeyesiniz diye. Düşmüşseniz kalkasınız diye. Tövbe kapısını açmış sonuna kadar. Zalike bu bir şu sebepten ki ennehum onlar itteba'u ittiba ettiler, uydular, peşine düşüp gittiler. Neyin peşine düşüp gittiler? Ma o şeyin ki ashatallah, Allah ona kızdı. Bunlar Allah'ı kızdıran şeyin peşine gittikleri için melekler böyle yüzlerine vura vura, sırtlarına vura vura canlarını alıyor. Değerli kardeşlerim, Allah'ı kızdıran nedir? Küfürden başka. Sen bir Müslümansın, nasıl bunlara Allah'ın kızdıklarını sizi itaat edeceğiz deyip de bunların peşinden gidersiniz yahu? Gitti mi? Hayır. Zalike bunun sebebi, bu meleklerin vura vura yüzlerine sırtlarına canlarına almalarının sebebi bir şu sebepten ki ennehum onlar itteba'u ma ashatallah, bir Allah'ı kızdıran, gazaplandıran şeylerin peşine düştüler, ittiba ettiler. Daha ve kerihu, kerih gördüler. Ne demek kerih görmek? Çirkin gördüler.
Neyi? Rızvanehu, Allah'ın hoşnutluğunu, rızvanını. Allah'ın rızasını çirkin gördüler. Allah'ın rızası İslam dinindedir. Allah'ın rızası ona itaattadır, peygambere itaattadır, şeriata itaattadır. Müslüman gibi yaşamadadır. Müslümanca bir hayat tarzı, yaşama biçimini seçmededir. Müslüman gibi şer-i şerife göre adab-ı muaşeret kurallarına uyup edepli, terbiyeli, sünnet-i seniyye uygun bir hayat yaşamaktadır. Ama onlar bunu çirkin görüyorlar. Burada iman olur mu değerli kardeşlerim? Fa ahbata, sildi attı a'malehum, onların amellerini. Daha önce Müslümandı ya bunlar. Böyle gavurlara işin bir kısmında, tamamında da değil bir kısmında size itaat edeceğiz dediler. Melekler canlarını böyle aldılar. Bunun sebebi Allah'ı kızdıran şeylerde onlara itaat ettiler ve Allah'ın rızvanlığını, rızasını, hoşnutluğunu çirkin gördüler. Böyle yapınca ne oldu? Fa ahbata, sildi attı amalehum, onların amellerini. Defterlerindeki bütün amellerini sildi attı. Ahbata hapt kelimesidir. Bu hapt kelimesi Arapçada işte özellikle develerin böyle bahar ayında yeşil otları hayvanların yiyip zehirlendiği zaman onun belli bir şeyi var, tamamen de bırakmaz, çobanlar daha iyi bilir. Hayvan onları yermiş ve karnı şişermiş böyle. Dışarıdan bilmeyen bir insan şiştikçe ulan ne semiz, ulan ne etli, maşallah maşallah hayvana bak nasıl tavlanmış der. Ama ehli bilirse eyvah der bu çoban, bu zehirli ot yemiş, bunu hemen bir şeyler yapmak lazım der. İşte ahbata odur yani. Siz böyle güzel gibi görünüyor ama siline batırmıştır. Sen bu gavurun peşinden gidersen, gavurun dinini, gavurun efendim hayat tarzını, gavurun görgü kurallarını şeriata değişirsen, Allah'ın rıdvanı, rızası, hoşnutluğu olan dinini terk edersen, Allah da senin defterinde daha evvel kıldığın namazı siler, tuttuğun orucu siler, verdiğin sadakayı siler, gittiğin haccı siler, imanını da siler atar. Uyanırsan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der, imana gelir, cehennemde yansan bile bir gün çıkarsın oradan. Yok uyanamazsan Ahirete gidersin, amel defterin soldan verilir. Ya benim bir sürü amelim vardı, niye soldan geldi? Bakarsın içinde hiçbir şey yok. Namaz vardı, yok. Oruç vardı, yok. Silinip atılmış. Ve orada Maraşlı tabiriyle sozala kalırsın. Dünyada geri dönüş ve yeniden iyi bir Müslümanca bir hayat yaşayış talep edersin ama kimse dinlemez. Geçti borun pazarı.